Hocam yeter ya. <laughs> Buyurun hocam. E, çok da bir özgüvenim de şu an fazlalaştı zaten. Yani hayatta insan zevk ve mutluluk tarzı çok şeyler alıyor. Hocam yeter ya. <laughs> Buyurun hocam.
Siz konuşun. Yani seyrek olan bölgelerimin hepsi kapandı. Yani bir özgüvenim yerine geldi. Ee, hocam çok doğal yöntemlerle yapıyor. Herkese tavsiye ederim.
Benim
Söyledim ben söyleyeceğim ama.
Tamam hocam, söyledik de ne söyledik?
Hocam keser alır ya oralarını. Teşekkürler hocam. Elinize sağlık.